Evet, O Ses Türkiye yarışmasına hoş geldiniz.
Buradan konuş. Dım dım derim dım İpek.
Birinci jürimiz İpek. Evet, İpek'in İpek'in mikrofonunun kafası biraz büyük.
Bu benim mikrofonum.
Evet, şişman bir mikrofon. Arda gürültü yapma.
Balon.
İpek'le konuşuyoruz.
Balondu.
Aa balonmuş. Evet. Evet, ikinci jürimiz Arda. Arda hiç kimseyi beğenmeyen bir jüri. Bunu dudaklarından anlayabiliyorsunuz. Evet, üçüncü jürimiz Elif. Elif bugün bize misafir. Yüzükleri çok tuhaf. Tuhaf bir jüri. Bakın.
Misafir jüri.
Evet. E, künyesi var. Yüzükleri var. E, Rapunzel tacı var.
Bugün bugünkü şarkıcı bugün gelecek şarkıcının ismi Bertovski.
Rapunzel saçı. Garip garip tokaları.
Bakın ayak
Evet, ayakkabıları var. Ayakkabıları ters giymiş hem de.
olsun.
Olsun sonuçta giymiş yani.
Bugün bugünkü gelecek e, e, şarkıcı Bertovski.
Evet bugünkü gelecek şarkıcı Bertoski. Elif yerine geçer misin?
Bertovski buraya lütfen.
Evet jüri arkasını dönsün yarışmacımız geliyor.
Bertovski arkadan izlemesi.
Evet.
Bertovski.
İpek sen de arkanı dön. Evet bugünkü yarışmacımız Berat. Berat nereden katılıyorsun yarışmamıza?
İstanbul'dan.
İstanbul'dan. İstanbul'dan nereden Bertoski?
Bertovski o.
Ee, İstanbul'un Pendik'inden.
İstanbul Pendik'ten katılıyorsun. Evet jüri şu anda seni görmüyor. Hepsinin arkası dönük.
Acaba nasıl biri ya Bertovski?
Bize bize nasıl bir şarkı söyleyeceksin Berat?
Rapçe bir şarkı söyleyeceğim.
Rap bir şarkı söyleyeceksin.
Birazcık rap değil. Amca kısacını söyleyeceğim.
Evet.
Kısa.
Hadi bakalım seni yarışmayla baş başa bırakıyoruz Berat. Jüriye yaklaş. Biraz heyecanlandın galiba sen Berat.
Biraz eğlenceliyim ya.
Evet heyecanlandın. Şurada kalbin küt küt atıyor.
Aa.
Evet.
Ay.
Tamam.
Söylüyorum.
Jüri arkasına bakmasın lütfen. Evet. Başladı.
Açtım çentimi kendimden bunu sordum ne büyük derdimden. Yolun üstüne kuruldu zaten niye sever Adem oyalandım Adem. Düştüm yola çoktandır aklımın odaları tozlandı. Her çıkmazı yol sandık baştan sonumuza noktandı. Birilerinin düzenini kurmuş gidiyor dünya her şey aç sesi çıkmıyor. Evet bu kadar şarkı.
Unuttum biraz olsun tamam çok güzel şarkı bitti. Jüri arkasını dönüyor mu? Evet tıs tıs. Evet iki jüri döndü. Elif döndü.
Hadise ile Seda'yı döndürdüm.
Elif döndü ve İpek döndü.
Dım dım derim dım derim.
Yalnız bir tanesi dönmedi. O biraz kötü bir jüri. Herkesi beğenmiyor. Biraz saçma sapan hareketleri var.
Gün gelir devran döner.
Evet gün gelir devran döner. Dili de biraz uzun.
Sen de söyleyeceksin şarkı.
Evet seçimini yap Berat. Kimi seçiyorsun? Elif'i mi seçiyorsun? İpek'i mi seçiyorsun?
Kimin grubunda olmak istiyorum?
Kimin grubunda olmak istiyorsun Berat?
Hadise mi Seda mı?
Evet.
Ben Seda demek istiyorum.
Oley Seda dedi. Seda.
ile sarılıyorlar.
Hadi ben gidiyorum.
Hadi bakalım. Şimdi başka bir yarışmacıyı çağıracağız.
Arkanızı dönün.
Evet, bugünkü yarışmacımız Elif. Elif bize hangi şarkıyı söyleyeceksin? Gel şöyle. Kırmızı balık. Evet. Burnunu karıştırma Elif. Tırnaklarını da yeme. Yüzüklerin çok güzel. Evet. İpek jürisi sen niye buraya geldin? Aa, pardon, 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 pardon.
Üşüyorum üşümüş üşümüş.
Evet. Evet, herkes öbür tarafa baksın.
Evet.
Kırmızı Balık şarkısını seslendirecek Elif bize. Şarkımız başlıyor. Evet. Evet Elif, seni şarkıyla baş başa bırakıyoruz.
Kırmızı balık gölde kıvrılı kıvrılı yüzüyor.
Gölde yüzüyor.
Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık yine sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak.
Herkes döndü yeter yeter.
Yine atacak.
Sepetine atacak.
Evet, bütün jüri döndü. Bütün jüri döndü.
Seçeyim mi?
Bir tanesini seçmen gerekiyor. Artık Berat'ı mı seçersin?
Ben ya ben.
Yoksa Arda'yı mı seçersin?
İlk ben döndüm. Beni seç. İlk ben döndüm.
Yoksa İ- İpek'i mi seçersin?
İlk ben döndüm.
Evet.
İlk ben döndüm. İlk ben döndüm.
Kararını verebildin mi İpek?
İlk ben döndüm.
Senin için çok zor bir süreç biliyoruz. Yani İpek'i seçti. İpek'i seçti.
İpek'i blokluyorum. İpek'i blokluyorum.
Ay, seçtikten sonra bloklayamaz.
İpek'i bloksladı. Evet bugünkü yarışmacımız İpek. İpek nereden katılıyorsun yarışmamıza acaba?
Ankara.
Ankara mı? Evet bize nasıl bir şarkı söyleyeceksin İpek?
Ankara gücü.
Ankara Gücü şarkısı evet Ankara'dan katılan İpek Ankara Gücü şarkısını söyleyecek. Jüriyi döndürmeye çalışacak. Evet İpek şarkını bekliyoruz. Jüri seni dinlemeye başladı.
Tükenmiştik herkes arkamızdan yıkıldı. Soğuklar açarak çıktık tepeden. Coşkumuzun ateşi enerjisi yıkıldı. Yangın küle ve yoldan kırar gücü. Tükenmiştik herkes arkamızdan yıkıldı. Soğuklar açarak çıktık tepeden. Coşkumuzun ateşi enerjisi yıkıldı. Yangın küle yoldan kırar gücü.
Evet doğdu Ankara Gücü şarkısı ve jüriden ilk önce Elif döndü. Sonra başka jüri dönmedi. Yarışmacı sırtına vurup dönsenize diyor. Evet. Evet.
Dönüyor.
Dönecek. Zorla döneceksin. Zorla döneceksin.
Çok hızlı söylüyorsun o yüzden dönmüyorum.
Evet.
Ben de dönmüyorum geri.
Zorla döneceksiniz. Adam hasta etmeyin. Dönün bu tarafa.
E, Elif'i de blokluyorum.
Evet. Evet döndü zorla. Evet. E, İpek kimi seçiyorsun? Sadece Elif döndü.
Elif'i blokluyorum.
Beni ben döndüm. İlk ben döndüm beni seç.
Evet bugünkü yarışmacımız Arda. Arda nereden katılıyorsun yarışmamıza acaba?
Bilmem.
Bilmiyorsun. Tamam bilme, bilinmeyen bir yerden katılıyor Arda. Bize nasıl bir şarkı söyleyeceksin Arda?
Türk marşı.
Jüri susun lütfen ses yapmayın.
Tamam aramızda konuşuyoruz.
Aranızda konuşmayın gürültü yapmayın.
Türk marşına benziyor.
Ha Türk marşına benzeyen bir şarkı evet.
Bizi de çekersiniz.
Evet başlatıyoruz.
Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak bu nasıl bir bit. Bir gün kralsın bir gün varsın bir gün yoksun bazen tok. Bu nasıl bir gün bu yeni bir gün ve de bana neşe verecek bir gün. Her gün tekrar doğdum bazen sordum kaçın kendimden. Birden fazla yorucu olur dertler artar sonra bulur. Kimler çözmüş ki bu, bu sorunu bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz çözemiyoruz. Birileri iki geri yürüyoruz hep kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen. Dünden kalmış ne var acaba? Çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz hayat acımaz. Yoktur diyen bunu nasıl göremez? Tabi göremez. Bakamadı hiç. Kafasını çevirip oya yere gömer hep. Birden fazla bundan varsa artık yandık hep. İnsanlar insanlıktan çıkmış bazen gördüm gerçekten sen yok. Zannetsen de gerçek böyle her yerde. Haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse. Hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde. Peri beni nereye götürüyor veremedim ara bile.
Oley şarkı bitti. Çok hızlı bir şarkı oldu. Jüriden Jüri Elif döndü.
Kimse dö dönmedi.
Berat sen jürilere müdahale etme. Kendi dönüyorsan dön.
Dönmeyin dönmeyin.
Hayır. Herkes kendisi kararını verecek.
Dönmeyin.
Elif döndü. Burada bir tane jüri dönmedi.
Blokluyorum. Elif'i blokluyorum.
Elif'i blokladı.
Burada bir tane jüri küsmüş. Kollarını bağlamış. Aa, zorla döndürüyor ya. Sen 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 başkasını zorla döndürürsen başkası da seni zorla döndürür.
Sonra döndürürüz böyle. Adamı böyle döndürürüz.
Tamam.
Ee! Adamı böyle döndürürüz adamı.
Tamam. Tamam, tamam, tamam. Yarışmacı, jüri herkes birbirine girdi. Kavgaya gerek yok.
Aa!